Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet canım gönül dostlarım, arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve benim canım biricik YouTube ailem. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her birinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir diye umut ediyorum. İnşallah öyle de oldu diyorum. Evet canım gönül dostlarım. Bugün ne kadar hızlı geçiyor zaman, değil mi? 21 Temmuz, 27 Temmuz haftasını konuşuyoruz. Evet, bu hafta sizlere neler getirecek? Aşk, iş, aile, genel manada yaşayacaklarınıza dair mesajlarımı verirken tabii ki eril ve dişil enerjiyi neler bekliyor? Eril ve dişil enerji nelere dikkat etmeli? Neler yaşayacaksınız bakalım bu haftanın içerisinde? Hep birlikte bir bakacağız bakalım. Ve bu arada tabii ki sevgili aslanlar, evet sevgili aslan burçları, hepinizin doğum gününü sevgiyle kutluyorum. İyi ki varsınız. İyi ki aslan burcu olarak dünyaya gelmişsiniz. Gerçekten siz olmasaydınız o güneşin sıcaklığını, o böyle kendine olan özel davranışları nasıl öğrenirdik yani? İyi ki siz varsınız. Hani sizin sayenizde en azından böyle birazcık hani egolu deseler de en azından ben demeyi öğretiyorsunuz etrafınızdaki insanlara. Sizin sayenizde oluyor, emin olun. İyi ki varsınız. Aslan burçlarını seviyorum. En yakın dostlarım da Aslan burcudur. Çok samimi söylüyorum. Gerçekten çünkü benim komşu burcum zaten. O yüzden dolayı da seviyorum aslan burçlarını. Bu arada sevgili Aslan İçe'nin de doğum gününü buradan kutluyorum. Sevgili Aslan İçe bizim moderatörümüz. Onun da doğum günüsü. İnşallah o da bir aslan burcu. Onun da doğum gününü buradan sevgili bu manayla bir kutlamak istedim. Evet canım gönül dostlarım. Bu arada tabii ki ben bir süreliğine bir tatile çıkıyorum. Bir süre yokum arkadaşlar. Bu yüzden dolayı da böyle canlı yayın yapamayacağım. Sizlere videolarımla ulaşacağım. O yüzden artık videolarımla idare edin. Bana da azıcık böyle bir gerçekten hem enerji depolamam lazım, hem böyle güzel bir tatil yapmam lazım. Tabii ki bu arada bireysel danışmanlıklarım devam ediyor. Onu söyleyeyim çünkü çok güzel bir projemiz var. Hala diyorum o projeyi yani en güzel şekilde ortaya çıkarmak istiyorum. Zaten projemiz hazır. Şu anda tamamen her şey hazırlandı. Sadece benden bireysel danışmanlık alan danışanlarıma sadece sunduğum bir imkan. Çünkü herkese veremeyeceğim bir şey. Çünkü ben kendi enerjimi göndereceğim orada.
Özel hazırladığımız bir Makbuş Abla enerji kiti var. Çok güzel bir çalışma oldu gerçekten. Çünkü benim kartlarım gidecek. Yani kartlarım derken hepsi gitmeyecek. Mesela böyle bir tane kart ama o kart tamamen özel bir çalışma yapılacak. İşte Reiki, Theta Healing gibi kodlamalarla, esmalarla desteklenerek benden bunu talep eden kişilere gönderilecek. Bir de eril dişil kartlarımız, onlar çok az kaldı. Basımları devam ediyor. Çünkü çok güzel bir talep var ona da. Onu da dediğim gibi herkes alamayacak. Sadece benden, benim istediğim, benim gönlüme sinen, benim çünkü enerjimle gideceği için enerjisine inandığım, güvendiğim insanlara benden gidecek. Bu yüzden de işte birazcık böyle bu çok hummalı bir çalışmanın içerisine gireceğim için azıcık böyle azıcık mini minnacık böyle bir kaçamak tatil yapmaya karar verdim. Sizlerin de huzurunda bunu söylüyorum ama tabii ki videolarımla devam edeceğim. Videolarım sizlerle birlikte olacak ve tabii ki bireysel danışmanlıklarım kesinlikle ben nerede olursam ayol uzaya çıkayım, ben uzayda bile gene bireysel danışmanlığımı veririm çünkü işimi çok seviyorum. Nereye gidersem gideyim de o danışmanlıklarımı mutlaka veririm. Çünkü bana ihtiyacı olan gelen kimseyi ben çevirmem. Evet, haydi bakalım 21 Temmuz 27 Temmuz haftası için birim ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönül dostlarıma şöyle bir niyetimi aldım ve hemen şöyle genel olarak aşk, iş, aile derken de ilk etapta işle açılması ilginç. Neler yaşayacaksınız? 21 Temmuz 27 Temmuz haftası için kolektifime açılımımı yapıyorum. Tabii ki daha bireysel, daha özel bilgi istiyorsanız videolarımın alt bandındaki WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle irtibata geçebilir, randevu talebinde bulunabilirsiniz. Yorumlar, beğeniler ve tabii ki süper teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Evet, özellikle yorumlar, beğeniler pardon. Theta Healing his yüklemesi çalışmalı. Arkadaşlar artık ben beğenileri bir kenara koyacağım. Tamam, beğenilerde çalışmaları yapıyoruz ama vallahi bu hype'ye fena taktım. Çünkü hiç çok anlamsız, çok acayip bazen böyle videolar önüme düşüyor. Hype puanı çok yüksek. Vallahi bundan sonra enerji yüklemesini hype puanlaması yapanlara vereceğim.
Yani hype puanlaması yapın arkadaşlar. Bana hype'le, beni hype'leyin. Hype, hippie o şey yorumlar kısmında böyle iki nokta var yan yana. Şöyle bir kaydırdığınız zaman hype puanlaması diye bir şey çıkıyor. Valla bu videoyu da katarak onun içine bu videodan sonraki bütün his yüklemelerimi hype puanlaması yapanlara yapacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tabii ki gene beğeniler yapabilirsiniz, yorumlar yapabilirsiniz. Benim enerjim zaten benim kolektifime, benim YouTube aileme, benim abonemsen zaten gönlün kalbin rahat olsun. Ama hype yüklemesi, yani hype puanlaması, hype'ye basanlara özel bir çalışmayla geleceğim. Evet. Hadi bakalım. Şimdi hazır mısınız? Haftanın enerjilerine bir bakalım. Lütfen abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın. Instagram sayfamı takip etmeyi de unutmayın. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla. Instagram'da da canlı yayınlarımız olacak arkadaşlar. Şimdi tabii yaz rehaveti, malum retrolar falan derken böyle bir kendi koşuşturmalarım, çok zaman ayıramıyor olabilirim ama Instagram'da da çok aktif bir döneme geçiş yapacağım. Bilginiz olsun, takip ederseniz sizin için güzel olur diyorum. Bak benden söylemesi. Sonra beni şey yapmayın yani demeyin Makbuş abla burada olan niye Instagram'da var, Instagram'da olan burada niye yok demeyin ona göre. Şimdi evet gelelim bu haftanın genel etkilerine. Şimdi öncelikle iş ve kariyerle başlamak istiyorum ki zaten direkt iş ve kariyerle geldi. Özellikle iş anlaşması bekleyenler burada mısınız? Bak bak iş anlaşmanız var. Ve biz bu hafta neyi işliyoruz? 21-27 Temmuz haftası ve şuradaki rakam da 4'tür aslında. Tabii ki eski kartlarımın özel basımı olduğu için tam çıkmamış numara ama azıcık şuradan gözüküyor gibi bakın 4 rakamı. Yani burada ayın 24'ü olabilir. Yine 21-27 Temmuz haftası içerisinde dörtlü bir saat diliminde olabilir. İş bağlantılı önemli bir anlaşma yaşayabilirsiniz. Hani iş arıyorsanız iş kabulünüz olur. Efendim kendi iş yerinizde ne bileyim maaşınıza zam gelir. İşinizde güzel bir level atlama, yani bir yükselme zaten burada söz konusu, bilginiz olsun. Özellikle zaten ilk gelen kart maddi ve manevi anlamda endişeleriniz var ise bu endişelerinizin sona ereceğini söyleyebilirim. Ha, bu arada beni izleyen takipçim, benim canım YouTube ailem diyor ki ben çalışmıyorum diyorsa, bu senin çocuğun olur, eşin olur, kızın olur, oğlun olur, neyse artık etrafında belki de sana maddi yönden desteği ya da getirisi olacak kişilerin anlaşmasını da buraya alabiliriz. Ya da parayla ilgili eğer bir beklentim var ise parayla bağlantılı yapacağım bir anlaşmadan da eline geçecek kazanç olarak da alabilirsin. Hani diyorum ya kendinize göre alıverin buradan diye. İşte size de bu şekilde en azından ne şekilde alabileceğinize dair bir Tiyo vermiş olayım buradan. Şimdi bu hafta tartışmalara, kavgalara mümkün mertebe uzak durun. Özellikle sizi tartışma ya da kavgalara çekmek isteyecek, münakaşaya çekmek isteyecek kişi ya da kişilere maruz kalabilirsiniz ki en önemlisi ayrıcalıklı hissettiğiniz özellikle bir kadınla bir erkeğin sizi bir ihaneti, şimdi ihanet illa hep derim ilişki bağlamında da olabilir bu ama hani bir kadınla bir erkek mesela ilişkinizi atıyorum baltalayan ya da ilişkinize ket vuran bir kadınla erkeği öğrenebilirsiniz bu hafta. Ya da iş hayatınızda olur ya da arkadaş çevrenizde olur ya da akraba çevrenizde olur gibi gibi gibi. Ama bir kadınla bir erkeğin hakikaten sizin arkanızdan bir iş çevirmesi, etrafınızdaki insanlara karşı sizi sıkıcı durumlarda bırakması, üzmesiyle ilgili bir gündeminiz söz konusu olabilir. Ama ve lakin yine de bakın burada size gelen mesaj doğruluğundan ve dürüstlüğünden asla taviz verme. Çünkü doğruluğunun ve dürüstlüğünün mükafatını alacaksın. Yani burada her ne olursa olsun senin hayrına olduğunu sakın unutma. Yepyeni başlangıçlar adına karar verebilirsin. Yazışmalara, konuşmalara, resmi evrak ve belgelere çok dikkat et. Yanlış anlayabilirsin, yanlış anlaşılabilirsin. Ama çok rahat olacağın bir hafta, özellikle kendi yapacağın girişimler ve atılımlar. Ay iyi ki ben de bu hamleyi yaptım, iyi ki buna bunu söyledim, iyi ki buraya gittim, iyi ki bununla konuştum, iyi ki şunu yaptım dediğiniz bir hafta sizleri bekliyor. Yalnız dedikodulara çok dikkat edin. Bak çok dedikodular, çok konuşmalar, kafanızı bulandıran insanlar gündeminizde olabilir ama burada hislerinize ve sezgilerinize güvenin. Hep diyorum ya öz bilir diye. Özünüz ne hissediyorsa o bağlamda hareket etmeniz sizin hayrınıza olacak. Çünkü etrafınızda size karşı hırs ve kıskançlık besleyen kişi ya da kişilerin ortaya çıkacağı bir hafta sizleri bekliyor ve şimdi ve sürpriz mutluluklar. Ay çok da şaşıracağınız sürpriz mutluluklara da gebesiniz bu hafta içerisinde. Yani gebe derken hani bekleyin anlamında diyorum. Aman yanlış anlaşılma olmasın burada. Şimdi gelelim ilişkiye. Şimdi ilişki bağlamında öncelikle niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı uzun zamandır bir sıkıntı yaşıyorsanız, özellikle dörtlü bir zamandan beri, işte geçtiğimiz 4 gün, 4 hafta, 4 ay, 4. ay ya da dörtlü bir tarihten beri bir sıkıntı yaşadıysanız ilişkinizde ve bir mutsuzluk enerjisi hakimse, ay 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 şu iki kart bende olayı bitiriyor zaten. Bakın hem güneş kartı hem aşıklar kartı. Bakın güneş biliyorsunuz karanlıktan sonra doğan güneş, sıcaklık, yakınlaşma, evliliğe doğru giden yol ya da ilişkide resmiyet, ciddiyet ya da barışma ve burada zaten aşıklar kartı da bunu destekliyor. Yani burada böyle bir love bombing, böyle love story dolu bir hafta sizleri bekliyor ki zaten bu hafta yine dörtlü bir zaman.
Aşk hayatına ve ilişkinize dair bir karşılık alabilirsiniz. Bir iyilik, bir güzellik ya da bir lütuf ki zaten burada sizi tekrar hayatına katmak adına ya da sizin kalbinizi kazanmak adına sizin için yola çıkan bir aklınızdaki kişiyi görmekle beraber bakın bu hafta lütfen aceleci davranmayın ilişkilerde, görmeyin, duymayın, konuşmayın. Bir şeyleri akışa ve zamana bırakın. Çünkü akışta kaldığınız zaman kazanan siz olacaksınız. Evet, şuradan şu kartlarımı da bir alıvereydim. Şimdi gelelim bakalım bu haftanın olumlamasına. Bakalım bu haftanın 21 Temmuz 27 Temmuz aralığındaki olumlama neymiş? Ay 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 ay, yani şu güzel enerjiye ancak bu kadar güzel bir olumlama kartı gelirdi. Evet, bu kartı yazarak mühürleyebilirsiniz ya da söyleyerek mühürleyebilirsiniz. Biliyorsunuz yazmak mühürlemektir zaten. Dile getirmek de söyleyerek de evrene kodlama yapıyoruz. Diyoruz ki ilişkimin sevgiyle şifalanmasına niyet ediyorum. İlişkim ilahi koruma altında, ben ve sevdiğim güvendeyiz, yuvamız güvende diyorsunuz. Evet, ilişkimin sevgiyle şifalanmasına niyet ediyorum. İlişkim ilahi koruma altında, ben ve sevdiğim güvendeyiz, yuvamız güvende oldu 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 enerjisiyle de ben de mühürlüyorum. Evet, haydi bakalım hemen şöyle bir eril ve dişil ne alemde bakalım bu haftanın enerjilerinde. Evet. Hadi bakalım hazırsanız hemen önce benim minnoş kelebeklerim. Ah ne mutsuzsunuz siz, ben size kıyamam. Kıyamam ben benim canım gönül dostlarıma. Ay aşk size geldi. Ama işte o engellerden bir kurtuluvereydiniz aman ne güzel olacaktı. Evet. Şimdi de eril enerjiye bakın. Ay, ay, ay kartlar kendini attı. Anam eril enerjiler durduğunuz yerde durun ayol. Ama baksana neyle geliyor, tabii normal. Ama çok sıkıntıda, çok. Ay bu kadar olur arkadaşlar, nasıl bir dağılmadır bu? Eril enerjiler dağılmışsınız, dağılmışsınız, bir kendinize gelin ayol. Bak benim eril kolektifim, eril enerjiler bak bitiş enerjisinde. O yüzden dağılmış kız, bunlar tarumar olmuşlar. Dur. Heh, şuradan da bir konuşturma kartıyla bir teyit edelim bakalım. Onaylasın konuşturma kartları da. Ha.
Hadi bakalım şimdi hemen ne yapıyoruz? Benim minnoş kelebeklerimle başlıyorum. Şimdi sevgili dişil enerjiler, bakın bu haftanın enerjisinde böyle bir mutsuz, aşk hayatına ve ilişkinize dair keyifsiz, bir şeyleri anlamaya, öğrenmeye, çözmeye çalışarak başlayacağınız bir hafta. Şimdi en çok istediğiniz şey, şurada niyet ettiğiniz erille diyorsun ki ben bir karşılıklı gelsem, ah bir karşılıklı gelsem de onunla bir konuşsam bak neler diyeceğim neler. Şimdi burada hem söylemek istedikleriniz var hem öğrenmek istedikleriniz var eril enerjiden. Şimdi bir kere bir anlaşma yoluna gideceksiniz. Şimdi burada tabii eril ve dişle ilişkiye baktığım için iş olarak yormuyorum bunu. Normalde iş anlaşmasıdır ama ben burada erille yapacağınız, yani aklınızdaki eril enerjiyle yapacağınız bir anlaşmaya yoruyorum burada. Özellikle elinizi kolunuzu bağlayan engellerle ilgili ve bu hafta love bombing diye boşuna demedik. Evet, aşıklar kartı ve takıntılı ve saplantılı bir ilişki zaten burada çok net bir şekilde geldi ki burada arkadaşlar bakın size kimlerin ihanet ettiğini, bak mecburi bağlantın olan, sevmediğin ama katlanmak zorunda olduğun biri ya da birilerinin ihanetleri ve hainlikleri. Ay bu hafta anam, ay koş koş, çok action'lı bu hafta. Bu hafta senin arkandan iş çevirenler, sana hainlik edenler, ilişkini baltalayanlar, artık sana kim ne konuda ne kötülük yapıyorsa al buyur. Ay hepsi ortaya çıkıyor. Ay oldu oldu oldu, çıksın zaten. Çıkınca da çok güzel oluyor zaten. Hemen böyle gönderiveriyorsun hayatına. Ay bir ferahlık bir ferahlık, öyle böyle değil. Bunu da yaşayacaksınız. Ondan sonucuma burada bak bu şey var, kesinlikle bu enerji var ama ne olacak? Tabii ki bunlar ortaya çıktığı zaman senin de ilişkin şifalanacak. Bak takıntı ve saplantı yaptığın konulardan rahatlıkla ayrılıyorsun ve özellikle aklındaki kişinin yanında ve arkanda aslanlar gibi olup sana destek vermesi ki aslan burcu etkisiyle seni böyle bir rahatlatacak bu hafta. Evet arkadaşlar bak, konuşturma kartı bile ne diyor? Ben şu an çaresiz hissediyorum kendimi. Sana kanatlarım olmadan ulaşamıyorum. Sezgilerimi güçlendirip şifalandıkça kanatlarım çıkar ve ancak o zaman uçabilirim. Yani ne demiştim? Bir şeyleri anlamaya, öğrenmeye, hem söylemeye hem de öğrenmeye ihtiyacım var dedim. Al buyur, konuşturma kartı da bir güzel bunu teyit etti.
Şimdi gelelim eril enerjilere, sevgili eril enerjiler. Ay bu eril enerjiler anam, yani var ya siz gerçekten Napolyon <coughs> pardon, Napolyon gibisiniz diye boşuna deme. Ay para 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 odak noktalı yaşıyorlar ayol. Hem para, bu kart aynı zamanda iş ve çalışma kartıdır, maaş kartıdır. Şu an eril enerjiler zaten vallahi aşkı meşki bir tarafa bırakmış. Sanki tamamen iş, para, bak sıkıntıları da zaten bu yönde ama kafasında bin türlü de şeytanlık çeviriyor ki bu aynı zamanda cinselliktir, egodur. Hem cinsellikle hem de bir egoyla dişil enerjiye bir yaklaşımı olacak. Sadece dişil enerjiyle ilgili en önemli şikayeti kararsızlıkları bak. Şimdi dişil enerjiyle bağlantılı yaşadığı kararsızlıklar var. Net olamama hali var. İşte ilişkide net olamama olabilir, işte adını koyamama olabilir gibi gibi. Burada aslında sevgiden ve aşktan yana bir sıkıntı yok ama burada hırs ve kıskançlıkla bağlantılı. Diyor ki ben artık diyor aklımda kalbimde bir şeyleri tamamen bitirdim. Bak seninle ilgili diyor ama bak seninle ilgili ama bunu kötü anlamda demiyor. Çünkü diyor ki ben diyor bir şeyleri çok kafama taktım. Yorgun, bezgin, bıkkın ve çaresizdim seninle olan ilişkimde. Çünkü buradaki o hırs ve kıskançlık, hatta bir şeyleri kadere ve zamana bırakmaya çalıştıkça senin sabırsız davranman beni çok bunaltmıştı ama şu an ben rahatladım. Evet bazı maddi endişelerim var ama sana doğru ve dürüst bir şekilde bu hafta bir adımım olacak. Çünkü ben korkular yaşıyorum seninle ilgili. Nedir bu? Ayrılma korkusu, kaybetme korkusu, güvensizlik, sadakatsizlik. Şimdi tamamen benden gideceğin korkusundan dolayı ben burada özellikle size bir üçlü zaman veriyor burada. Bak 3 rakamı da burada bir girişim, bir atılım yapıp rahatlamaktır bu. Şimdi burada üçlü bir zaman dilimi içerisinde sana yapacağı bir atılımla, bir girişimle, işte bu konuşma olabilir, engel kaldırmak olabilir, sana bir yol ya da kapı açmak olabilir mecazi anlamda. Ondan sonra rahatlayacağını göreceğiz bu haftanın enerjisinde. Ay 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 bakar mısın eril enerjiden gelen mesaja? İşte buyurun. Bak eril enerji diyor ki seni seviyorum. Bak senden çok hoşlanıyorum ve seni çekici buluyorum. Senin bana hayran ve aşık olman, ki aşıklar kartı dişilde geldi, benim egomu <laughs> tatmin eder. Ego ne? Aslan burcu. Ay bu kadar mı? Cıkkadanak gelir kartlar ya arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi hep söylüyorum, hep söylemeye devam edeceğim. Makbuş ablanızın ve tabii ki benim YouTube ailemin, kolektifimin enerjisidir bu. Evet canım gönül dostlarım, bugünlük de benden bu kadar. 21 Temmuz, 27 Temmuz haftasının tabii ki önce sağlık. Sağlık varsa her şey var arkadaşlar. Önce sağlık. Sağlığınız yerinde olsun. Ondan sonra bu hafta sağlık, huzur, mutluluk sizlerle olsun. Tabii ki bolluk ve bereketle beraber ama en önemlisi tabii ki dolu dolu aşk ve sevgiyle dolu bir 21 Temmuz haftası olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.